300 tane 900'e karşı. Şok geçirdiler Mekke müşrikleri. Alay etmekle geldiler. Muta Savaşı, bir sürü savaşlar tarihte, Kadisiye, bir sürü savaştan. Türkiye'de Alparslan nedir orada? Malazgirt'te az bir orduyla, her zaman az bir ordu çok bir orduya galip gelir. Yeter ki hakiki mümin olacaksın. Ve kâne hakkan aleyna nasrul mu'minin. Bizim üzerimize vaittir Allah subhanahu. Müminleri zefere kavuşturur. Ama biz de buradan Müslümanlara, mücahidlere sesleniyoruz. Bütün Müslümanlara. Yerin her yerinde, dünyanın her yerinde sesleniyoruz. Hakiki mümin olun. Bak bedenen cihad etmek bizim üzerimize iktidara göredir. Farz değil senin üzerine, ayn değil, kifayedir. Bedenen. Ama dua ve mal senin üzerine farz-ı ayn'dir bugün. Farz-ı ayn'dir. Herkes cihada katılması lazım. Malıyla, duasıyla. Ha malın yoktur. Muhakkak var. Deme bu azdır. Allah Teala limitini koymuştur bunu. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Bir zerre kadar iyi göndersen oraya hayırdır. Gel de kardeşim ala benim hiçbir şeyim yoktur. Ben bu 100 lirayı veriyorum. Bunu gönderin mücahitler için. Vallahi o 100 lira Rusya'nın cemisinden daha çoktur. Bereketlidir ama ne zaman? Sen bunu bütün içinle desen, göndersen. Onu da ulaştıran bütün samimiyetiyle göndersen. Küçümsemeyin. Resulullah diyor sadaka verin velev bir şıkkı tamra. Bir hurma veremiyorsan hurmanın yarısını versen bile. Yani bir hurmam var, ben yemesem onu ölürüm. Yarısını yerim, yarısını verir, sadakaya veririm. Velev bir şıkkı tamra. Ama dua müminin en güçlü silahıdır. Ne yapacağız? Gece gündüz çalışacağız. Dua edeceğiz. Allah Subhanahu ve Teala'ya ciddi ciddi şekilde dua edeceğiz gözyaşıyla. Çünkü bizim üzerimize dua vaciptir arkadaşlar. Vaciptir. Elimiz yetiştirmiyorsa oraya. Vaciptir. Yarın Allah Teala hepimizden sorar. Suriyeliler yanınızda kesilirdi. Ne yaptınız?
Ha işte adet haline getirmişiz. Televizyonu açıyoruz, yarım saat bakıyoruz televizyonda. Müslümanlar aa yazık oldu, bunlara kesildi. Allah bunları muvaffak etsin, inşallah düşmanlarını yok eder. Ondan sonra haberler bitti, dizi devam ediyor. Yallaklak devam ediyor. Adet haline geldi. Tabi sürdü 2 senedir ama hakiki mümin öyle değil. Bugün de belki ben size bir şey diyeyim. Özellikle bugün de alimlerimiz, liderlerimiz, İslami kesimin vallahi gülmesi bile caiz değil. Maalesef bazı hocaları görüyoruz. Facebook'larda fotoğraf yayıyorlar. Pikniktedirler. Yani espri yapıyorlar. Yani gülüyorlar. Ben diyorum bu ümmete yakışmaz. Özellikle hocalara hiç yakışmaz. Çünkü ümmet normal bir alemde değil, normal bir günde değiliz biz. Bütün dünya toplanmış üzerimize. Biz hala bunu anlamadık ya. Bütün dünya toplanmış, bizi yok etmeye kalkıyorlar. Biz hala bunu anlamadık. Hala diyoruz biz iyiyiz, biz tamamız, bizim sokaka varmadı diyoruz. Masallarda bunu dinlerdik, derdik bunlar ne kadar şuursuz, haysiyetsiz derdik ama bugün de bunu biz yaşıyoruz maalesef. Aynen kendimiz de düştük. Tarihte derdik, tenkit ederdik. Nasıl görünürdüler ateşi? Ama bugün de aynınız. Bunda ne yapıyor bizi? İşte bizi onu da düşman yapıyor. Her şey elinde ya, onu ile yönlendiriyor bizi. O da nedir? Medyasıdır. Bugün de medya bizi yönlendiriyor. Onun için arkadaşlar biz ne yapacağız? Hakkıyla mümin olacağız. Hatta Allah Subhanahu Teala zafer getirsin. Buradan ben sesleniyorum bütün Müslümanlara yer üzerinde. Her çeşit hakkıyla Allah'a döneceğiz. Dua edeceğiz. Hatalarımız var ise istiğfar, tövbe edeceğiz. Bu bizim için bir fırsattır. Allah Teala gösterme gösteriyor bize. Olur mu ya? Cedvelden çizildiği bir sınır. Bu tarafı cennet, o tarafı cehennem. Böyle bir şey olur mu? Bak gördün mü? Türkiye'de iki günden oldu gördün mü? Neredeyse aklımıza 80 öncesi geldi. 70'ler geldi. Biraz daha bunlara yüz verilseydi ne yapardılar? İnan ki insanları öldürmeye başlardılar. Ama Allah planlarını bozdu ve inşallah daha bozar. Ama biz her şeyi de sebep almadan, hakiki kul almadan Allah'a bıraksak nedir? He? Bu da cahilliktir.
Bu da acizliktir. Sebep alacaksın, ondan sonra Allah Teala'ya tevekkül edeceksin. Tevekkülün hakikati de budur. Çünkü dünya sebepler dünyasıdır. Onun için biz önce istiğfar tövbe edeceğiz. Ondan sonra bu meseleyi en önemli meselemiz edeceğiz. Gece gündüz dua edeceğiz Allah Subhanahu Teala. Hatta Allah bizi muvaffak etsin. Müslüman kardeşlerimizi de zefere kavuşsun. İnanın ki Suriye'de İran galip gelse, Hizbullah galip gelse, vallahi sıra bize de gelir Türkiye'ye, Körfez'e de gider, ondan sonra Mısır sıradadır. İslam alemi elden gider. Sünnet diye bir şey kalmaz. Bakın İranlar çoktan iyi çalışıyorlar. Demeyin mulladılar bilmem nediler. Yo iyidiler. Şeytan adamı her zaman iyi çalışır. Ciddidir. İmamları gibi. Bak şeytan yatmamış. Cennetten atılanı şu ana kadar gece gündüz çalışıyor. Hiç durmamıştır. Yatmak yoktur onun için. Yan gelip yatmak yoktur. Allah Teala da bunu onaylar. Kıyamet gününde. Ne diyer? Vallahi diyer senin zannın doğruydu iblis bu Adem oğullarında. Ne dedi Allah Teala anlaşmada? Dedi ben bunların birçokunu dedi cehenneme çekeceğim kendimi. Nereden çekti bunu? Islık çaldı gelin peşime geldiler. Hayır. Ne diyor? Önlerinden gelirim. Olmadı yanlarından, arkalarından, üstten, alttan, her taraftan gelirim hiç bıkmam. Adamları da bıkmaz. Bak İranlar şeytan adamıdır. İyi çalışıyorlar. Amerikan şeytan adamıdır, iyi çalışıyor. Batı şeytan adamıdır. Biz Rahman'a uyan ne yapmışız? Yan gelip yatıyoruz, işte ceza çekiyoruz. Tarih böyledir. Bakın ne zaman Müslümanlar yan gelip yattılar, fatura verdiler. Emeviler, Abbasiler, Memlükler, Selçuklar, Osmanlılar. Ama ne yapacağız biz? Hakkıyla döneceğiz Rabbil Alemine. Yan gelip yatmak yoktur. İranlar ne yaptılar? Bak kaç senedir Yemen'de Husileri ektiler. Suud'da Şiaları çabalatıyorlar. Afrika'da hiç siyah rafizi gördünüz mü? Girin şeye YouTube'da Afrika'da Aşura gününde bir yürüyüş çıkmış, binlerce siyah ya Hüseyin başlarına çalıyorlar, kılıç vuruyorlar. Bu tarihte olmamış. Bir tane rafizi yoktur şeyde. 1980'e kadar bir tane rafizi Afrika'da yokuydu. Humeyni lanetinden sonra bu rafizlik yayıldı ümmette. Neden? Çalışıyorlar. Bu konuda tebrik etmek lazım. Eğer tebrik yeri ise, caiz ise. Bunları örnek almamız lazım biz. Neden? Yok dalaletlerinde, çalışmalarında. Onlar böyle çalışır. Bizim neyimiz var? Ehli batıldır çalışıyorlar. Ehli hak ne yapıyor?
Lübnan ele geçirdiler. Hafız Esed nedir? Hafız Esed Nusayri'dir. Bizim dilimizde Alevidir. Biliyorsunuz Rafiziler Alevileri tekfir ederler. Derler bunlar Müslüman değiller. Halbuki hepsi de Şia'nın şemsiyesi altındadırlar. Ehl-i sünnetle alakaları yoktur. Rafiziler Alevileri, Nusayrileri tekfir ederler. Ama iş iyi geldi. İlk günden Hümeyni geldi. Hafız Esad onunla hemfikirdir. Irak'a karşı oldu. Ta bugüne kadar devam ediyor. Hilal'e ulaştırdı böyle Irak'tan, Şam'dan nere? Akdeniz ele geçirdi. Cüzürül Kamar diye bir cezire var biliyorsunuz. Moritanya'nın altında Cüzürül Kamar adalar var. Müslümandılar onlar. Biliyorsunuz orayı İran ele geçirtti. Şu anda devlet başkanı Rafizidir. Halbuki aslı Rafizi değil. Aslı Rafizi değil. Sünnidir. Ama Rafizi oldu. O da nasıl oldu? Gitti Medine'ye okumaya. Onlar kabul etmediler onu. Bizimkiler süper akılları var. He? İranlar baktılar bu genç şeydir. Geldiler dediler gel biz seçeni hesabımıza kumda okutalım. Okuttular kumda onu rafize ettiler. Ondan sonra gönderdiler. Cüzür Kamar'da şu anda Cumhurbaşkanları rafizidir. Bir Cumhurbaşkanı rafizi olsa ne eder? Rafizlerin bütün projeleri açmış onlara. Cirit atıyorlar. Hüseyiniyet yapıyorlar kendileri. Ha? Aşure yapıyorlar. Afrika'ya da kaza yayıldılar. Bugün Mısır'a da girdiler. Türkiye'de de hiç gördünüz mü? Aşura maşura olsun. Ne zaman oldu bu? Allah rahmet eylesin. Erbakan'ın bu konuda zayıflığından oldu. Erbakan Hoca bir numara İran'a gönlünü açtı. Ondan sonra bunlar ne oldular? Geldiler burada. 80'den önce Caferi Camisi var mıydı? Hiç duydunuz mu Caferi Camisi? Yok idi. Hatta öyle oldu. Başbakan da gitti onların aşure merasimlerine katıldı. Her yerde çalışıyorlar. Türkiye'de 3 tane yayın evleri var. Çalışıyorlar. Halbuki Türkiye'de hiçbir zaman rafizilik işlememiş. Tam tersine Osmanlı Devleti her zaman rafizlerle savaş içindeydi. Ama çalışıyorlar. Osmanlı Devleti de yetiştiler. Bektaşiler, Mektaşiler nedir? Rafizlerin eliyle, Safavilerin eliyle bunlar da sokuldu. Hatta Yeniçeri'ye bile el oy koyuldu. Ama Osmanlı güçlüysen çöktüremediler ama ne yaptılar? Yine o devleti içinde istediklerini yaptırıyorlar, sonra da çöktürdüler.
Evet arkadaşlar, oynanan oyun ancak bunu Allah bozar. Hiç kimseden bir şey beklemeyin. Çünkü biz sahipsiziz. Ehli sünnet yer üzerinde şu anda sahipsiziz. Bizim baştaki hükümetlere, yöneticilere hiç bel bağlamayın. Bunlar babalarını bile satarlar. Sahipsiziz biz. Bizim Allah'tan başka kimsemiz yoktur. O da kimdir? Kebirdir. Onun için kebir dedik, en yücedir. Bu ad en özel adlardandır Allah Teala'nın. Buna inanarak yaşayacağız. Bu kebirden yola çıkacağız. Allah hepimizi Kebir isminin anlamasını bize nasip etsin. Onun gölgesi altında yaşamayı, ona kulluk etmeyi de bize nasip etsin. Onu hakkıyla anlayıp hakkıyla yaşamayı bize ve bizden gelenler, sonra gelenlere de nasip etsin. Allah Subhanahu Teala.